Bugün Bali'de teknoloji alışverişine çıkıyoruz. Kameralar, telefonlar, laptoplar, MacBook'lar, işinize ne yarıyorsa hepsinin fiyatını tek tek göstereceğim. Bu videodaki bilgileri dinlemeden sakın teknoloji ürünü alma. Beni bekle. Bali'de nereden alışveriş yapılır, nerelere gidilir, en güvenilir yerler nereleri, bunları anlatacağım. YouTube'a yeni başlayanlar için, sosyal medyada içerik üretmek isteyenler için ya da ekipmanlarını, teknoloji ürünlerini yenilemek isteyenler için bazı fikirler vereceğim. Çünkü biliyorsunuz ben de on beş yıldır videographer ve fotoğrafçı olarak çalışıyorum. Bütçenize hangisi uygun geliyorsa, ne yapmak istiyorsanız bu videonun sonunda hepsini öğreneceksiniz. Burası Bali'nin Denpasar bölgesi, Dos Camera Center'dayız. Burada fiyatlar iyi ama asıl mesele şu: hangisi senin işine daha çok yarayacak? O yüzden bu bilgileri seninle detaylı bir şekilde paylaşıyorum. Şimdi yakın zamanda Türkiye'den Bali'ye geleceksiniz ve teknoloji ürünleriyle ilgili bir alışveriş yapmak istiyorsanız DOS'a gelebilirsiniz. Çünkü burada seçenekler hem çok, çoğu üründe indirim var. Buradaki tax free oranı yüzde on. Havaalanına gittiğinizde ürünlerinizin belgesini göstererek gerekli şartlara uyarsanız tabii ki en basit şartlardan bir tanesi Endonezya'da otuz gün kalmış olmanız. otuz gün üzerinde çıktığınızda maalesef bu tax free'yi alamıyorsunuz. Şimdi gelelim Sony kameralarla başlayalım. Şimdi biraz daha böyle, e, vlog tarzında bir şeyler yapmak istiyorsanız ben Sony Z V serisini öneririm. Hem böyle tutmanız için holderları var. Bunu böyle açabiliyorsunuz da. Stabilizasyonları da yüksek bunların. Çünkü vlog kameralarını da elinizde tutarken sallanma olabiliyor ama bunların sensörleri ona göre yapmışlar. Yine geniş açılı bir lensle bence tercih edebilirsiniz. Kameralarda çok büyük fiyat farkları olmasa da dronlarda bence kesinlikle Türkiye, genel olarak Avrupa ile çok ciddi bir fark var. Mavic üçler burada yine üç kameralı indirime girmemiş mesela, ben dört çıktıktan sonra bunlar da indirim olur diye bekliyordum. Motor kullanacağım, surf yapacağım, Bali'ye geldiğimde aksiyon kamerasıyla çekim yapacağım diyorsanız, e, D J I'nin son Osmo altı Action kamerasını çıkarttılar. Tatile geldiniz ve surf dersi almak istediniz. Bunu da boardunuza bağlayabilirsiniz. Göğsünüze ya da kaskınıza bağlayarak da adayı gezerken bununla görüntüler çekebilirsiniz. Eğer böyle biraz daha görüntü aksın, ben sokakta rahat ve küçük kameralarla çekim yapacağım diyorsanız benim çekim yaptığım, şu an çekim yaptığım Osmo Pocket üçü alabilirsiniz ya da onun tarzında olan bu kameralardan alabilirsiniz. DOS'un yanında bir de Sony'nin kendi mağazası var. Böyle bir televizyon koymuşlar. Benim boyum bu kadar var mıdır? Benim boyum kadar vardır herhalde. <laughs> Sinema salonu koyuyorsun evine. Bayağı başarılı bak, ses sistemi de yirmi milyon rupiymiş. Ses sistemi de kırk beş bin lira falan, kırk beş elli bin lira falan. Bu ne kadarmış?
<laughs> Bu da yirmi üç milyon rupi. elli bin lira falan. Oğuz arkada beni çekiyor. O da gülüyor fiyatlara şu anda. Yani Allah bize de kısmet etsin şöyle kocaman villa da e, koyalım bunları salonumuza, PlayStation atalım. PlayStation demiş ki onlara da bakalım. Gel abi PlayStation. How much the PlayStation five?
Oh, it's nine million six uh, seven hundred.
nine million seven hundred.
Seven hundred.
Yani dokuz on milyon desen yirmi beş bin lirada Play uh, with, with all, right? Two, two co- uh, just one. yirmi beş bin lirada PlayStation'la yüzde onlu tax alsan iki buçuk bin lira, yirmi üç bin liraya denk geliyor. Tabii tek kol bu. Başka kollarda alabilirsin ama televizyon efsaneymiş. Benim kulaklık bu. Bunu da iki üç ay önce buradan aldım. Ee, ses derinliği çok iyi. Normalde on dört bin lira. Şu an dokuz on bin lira civarında. Ben de sekiz bin liraya falan almıştım. O iyi almışım bence bayağı. Ama kullanacaksınız, müthiş. Motorda mesela en büyük zevklerden birisi. Motor gide, e, kask takıyoruz tabii ki. Her zaman kask takın. Takmadığımız <laughs> tabii ki safety first. Ee, kask takmadığında kask gibi oturuyor kafana. Dışarıdan sıfır ses alıyorsun. Sen takıyorsun sürekli zaten. Lütfen arkadaşlar, buraya geldiğinizde e, tatil için geliyorsunuz. Hiç hayatınızda motor kullanmadıysanız motor kullanmayın. Buradan Gojek ya da Grab gibi uygulamaları indirin. Bunu her videoda söyleyeceğim. İnadına söyleyeceğim. İndirin abi. Çağırın. kırk elli liraya gidiyorsunuz istediğiniz yerlere. Dün gece bir o haber geldi. Kötü bir olay duydum. Detaylandırmak istemiyorum. Yani çok geçmiş olsun. Dizi kırılmış falan. İnsanlar böyle problemler yaşıyor. Sen ne kadar iyi olursan ol, yollarda amatör, am-, e, yollar acemi dolu. Buraya geldiğinizde motor kiralamayın. Çağırın arabanızı ya da işte taksinizi, motorunuzu başkası kullansın, onunla gidin. Denpasar nasıl bir yer biliyor musun? Bak Dost burasıydı. Kameracı burasıydı. Ee, Sony burası. Burası da böyle bir sürü ürünlerin olduğu, hem laptopların, bilgisayarların, motor bile var mesela. Motor fiyatlarını da size göstereceğim. Kapalı. İnanılmaz arkadaşlar. Motorla ilgili yeni bir video çekeceğim. Fiyatlarla kafayı yersin. Ya bak bu bile bir video konusu. Buradan karşıdan <laughs> karşıya nasıl geçersin? Ne kadar sürede geçebileceğiz bakalım. Durun, yol verin. Burası hem böyle <laughs> gece kulübü gibi yapmışlar. <laughs> Hem böyle ikinci el ürünlerin satıldığı hem de sıfır ürünlerin olduğu bir yer. bir terabayt dahili S S D, on altı gigabayt RAM, on altı inç, on dokuz milyon demişler. Mesela iki yüz elli altı gigabayt on altı iPhone on altı Pro Max on, on, on beş buçuk milyon demişler. Abi olaya bak, telefon kırk bin lira. Türkiye'de telefona I M E I kayıt ettirmek elli beş bin lira. Bu ne galiba?
Burada biraz fiyatlara bakacağız. MacBook fiyatları mesela burada Air'ınkini yapmışlar. Ben de yakın zamanda aldım. Kendi bilgisayarım MacBook Air'de. on üç inç, beş yüz on iki gigabayt, on altıda RAM'i var. M dörttü. Ee, güzel bir bilgisayar. Yaklaşık yirmi yedi milyon altmış bin lira falan gibi bir rakam tuttu. on beş milyon demişler. Özellikleri MacBook Air, e, on üç inç, on altı gigabayt RAM'i, iki yüz elli altılığı on altı milyon rupi. Neden MacBook Air'ı tercih edebilirsiniz? Sosyal medya çekimlerini editleyeceksen, takılmadan yapılmasını istiyorsan Air kesinlikle alabilirsin. Bak buraya da Pro'yu koymuşlar. Fiyat farkını sana söyleyeyim. Çok ciddi fark var bence yani. Bu yirmi dört gigabayt RAM, beş yüz on ikilik, e, hafızasıyla beraber M dördü bu. kırk iki milyon rupi. Tabii ki kalite farkı var. Ama paran sınırlıysa bütün yani yüz bin lirayla bir şey yapmaya çalışıyorsan gel elli bin liraya bilgisayarını al. elli bin liraya da ona uygun ekipmanını al. Böyle patara kütere girme. Onu demek istiyorum. iPhone on yedilere geldik. on yedi Pro Max yirmi altı milyon rupi. Dolar olarak altına yazıyorum. Oralara bakarsınız. Bu yirmi dört milyon rupi on yedi Pro'su. Air diye bir modeli var. Air'ı biliyor muydun sen? yirmi iki milyona yakın. Mesela normal iPhone on yedide on yedi milyon rupi. Onun dışında Apple Watch'lar var. Apple Watch'un on birinci serisi burada kırk iki milimetre ve kırk altı milimetre olarak ayrılmış. kırk iki milimetresi, e, altı milyon, e, yüz elli rupi. kırk altı milimetresi de altı milyon yedi yüz elli bin rupi. iPad Pro iki yüz elli altı gigabaytlığı, e, yirmi altı milyon, iki terabayt Nano'da kırk sekiz, e, kırk dokuz milyon rupi yapıyor. iPad Air M üç var. M üç modeli var. E, bu da on beş buçuk milyon rupi yazmışlar. Apple'ın ürünlerinin bulunduğu mağazanın yanında bir de Samsung'un mağazası var. Daha önce hiç Samsung telefon kullanmadım bu arada. Sen daha önce Samsung telefon kullandın mı? Sen de kullanmadın değil mi? Flip yediyi görüyorum sürekli. Ee, Instagram'da da karşıma çıkıyor. Böyle katlanabilir bir telefon yapmışlar yani. Enteresan. Daha önce gördün mü abi böyle bir şey? Ekrana baksana. Fiyatı on sekiz milyon rupi. iki yüz elli altı gigabaytlı. Saatleri de var. Mesela Galaxy Watch sekiz sekizin fiyatı yedi milyon rupi. Bunlardan kullanıyorsanız yorumlarda performansından memnun musunuz? Lütfen yazın. Ee, böyle katlanabilir telefonları bir de hangi amaçla kullanıyorsunuz? Galaxy Z Fold yedi. Bu telefonun da fiyatı beş yüz on ikili otuz bir buçuk milyon rupi. Samsung kullanıcıları için şu an burası bir cennet çünkü bütün ürünleri var gibi. Diğer tarafta o kadar Apple'ın ürünleri yoktu ama burada biraz daha fazla ürünleri var. Galaxy S yirmi beş Edge'miş. Ee, bunun da fiyatı on sekiz milyon rupi beş yüz on ikilinin. Ben YouTube'da gerçekten düzgün, saçmalamayan ve kaliteli, e, işler yapmak istiyorum. Yani belirli bir kitleye hitap etmek istiyorum. Olabildiğince doğal ve, e, size yardımcı olmaya çalışacak şekilde videolar çekmeye çalışıyorum.
Bunun karşılığında da sizden sadece beklentim abone olup eee, beğenmeniz, destek olmanız. Her ürünün fiyatını size uzun uzun gösteremesem de popüler olan ürünlerin fiyatlarını göstermeye çalıştım. Daha detaylı bilgiler için ve fiyatları için Samsung'un Endonezya ya da Bali şubesinin e, web sitesinden fiyatları inceleyebilirsiniz. Bali'de teknolojik ürün fiyatları uygun. Çok fazla seçenek var. Ama önemli olan doğru yer, doğru ürün ve doğru araştırma. Eğer bunları yaparsanız bütçenize en uygun teknolojik ürünleri buradan alabilirsiniz. Bali'ye gelmeden önce teknolojik ürün nereden alınır ve güvenilir mi sorusuna bu video ile beraber hepsine bence cevap vermiş olduk. Videolarımın izleyicilerinin büyük çoğunluğunu ilk kez gelenler oluşturuyor. Eğer sen de beni ilk kez izliyorsan lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutma. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bali'den herkese sevgiler.